Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası Daimi Şefliği, A B D'de toplam on altı yıl şeflik ve genel müzik yönetmenliği başta olmak üzere eğitimci yönüyle yurt içi ve yurt dışında uzun yıllar orkestra şefliği yapan, devlet sanatçısı unvanlı dünyaca ünlü orkestra şefi Profesör Gürer Aykal, Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'i makamında ziyaret etti. Kendisi de Eskişehir doğumlu olan ünlü şefin ziyaretinde Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası Yönetim Kurulu üyesi Yener Büyükerşen, Senfoni Orkestrası Genel Sanat Yönetmeni Gülriz Germen, Senfoni Orkestrası sanatçıları Serkan Altınok, Nezih Dikicigiller ve Şansu Altınok da yer aldı. Eskişehir'in bir sanat şehrine dönüştüğünü ifade eden ünlü şef Aykal, Başkan Büyükerşen'in gerek Eskişehir'in kültür sanat hayatı gerekse Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası'nın bugünlere gelmesinde çok büyük emeği olduğunu belirterek sanata verdiği büyük destek nedeniyle teşekkür etti. Başkan Büyükerşen de Aykal'ı Eskişehir'de ağırlamaktan onur duyduğunu belirtti. Büyükerşen ayrıca yirmi dört Mart Cuma akşamı Eskişehir'de Büyükşehir Belediyesi Senfoni Orkestrası ile birlikte sahne alan Aykal'ın konserin kaşe bedelini depremzedelere ayni yardım olarak bağışladığını ifade ederek bu büyük jest için ünlü şefe teşekkürlerini iletti. Klasik müzik başta olmak üzere karşılıklı görüş alışverişinin yapıldığı keyifli sohbet çektirilen fotoğrafla sona erdi.